Eymen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte epik bir video ile karşınızdayım. Bakın arkadaşlar, Brawl Stars yeni sezon oldu. Yeni oyuncu arkadaşlar oyunu kastırıyormuş. Bakın Godzilla modu geldi arkadaşlar. Ve yeni bir tane daha mod gelmiş. Bu ne? Şey arkadaşlar bu arada ben şey yaptım, İngilizce yaptım. Modu. Hmm. Bakalım arkadaşlar. Oh! Lily! Lily gelmiş. sekiz yüz liraya. Arkadaşlar şimdi biz hmm, şu beş V'yi merak ettim. Onu bir oynayalım arkadaşlar. Çok iyi bir mod. Arkadaşlar ben bu arada konuşmayacağım. Siz iyi bir izleyin arkadaşlar.
Try some snake oil.
Arkadaşlar ben konuşmuyorum. Siz iyi bir izleyin.
Hello, hello, hello.
Try some snake oil extract.
Hello, hello, hello.
Mythic.
Let's do this.
Arkadaşlar izliyorsunuz da benim hapşırmam geldi şu an. Hapşırmak istiyorum. <coughs> Allahu Ekber. Elhamdülillah ya. Çok fena oldum. Alamayacak. Söyleyeyim arkadaşlar. Konuşmaya başlayacağım ben şu anda. Çünkü arkadaşlar bir de gripim. Konuşmazsam şu video dışında çok fena hapşırırım. Yani o yüzden konuşayım. Aa. Dört gün son. Arkadaşlar beş gün sonra olacak. Bir de saatler oluyor ya. Bakalım ya, bakalım ya. Ne var? Emzin var mı? Var var. Melodin var mı? Var var. Sakın var mı? Var var. Ne duruyorsun? Ne yapayım? Kavga yapsana. Arkadaşlar bu arada gripim ya. Geçmiş olsun dileklerinizi beklerim. <coughs> Gel bana, gel bana, gel. Uy, tek attım. Onu alacağım. Olduk be. Shelly ile Frank kaldı, yani benle Frank. Gel lan bura. Alırım seni. Tek atarız. Steph Pro. Arkadaşlar bakın. sekiz kupa sonra bunu alalım. Byron kaç ka, ka, bayağı bir az kalıyor. Oradan sonra Leon alacağım. Gus, Pam, mister P, Edgar, e, e, Crow alırım. E, ondan sonra oradan Bibi, Spike, anam Squeak işte yanlış dedim. Nani, e, Spike alırım bu sefer de. Ah. Arkadaşlar bu arada büyük bir geçmiş olsun dileği söyleyeyim bana. Çok fena çünkü. Yarın arkadaşlar altıdan sonra video atacağım. Ee, Ram bay oruç, oruç olduğu için yani altıya çıkıyorduk ya biz gelmeden. Bu sefer öyle değil arkadaşlar. Ee, izlemedim ya. Edgar nasıl öldü? İyi bir takım olmuş bunlar bence. Baksanıza. iki üç kaldılar. Çok ses açık, biraz kısayım. İşte Surge'delerken işleri bitebilir. Melody öldüyse adamlar ölebilir mi ki? Ölür ya bence. Ha, saldı. Mutasyonda sikten üç tane çıkabiliyormuş şeyden, bombadan. Ve yumurtalar dört gün sonra beş gün sonra gelecek, yanlış söyledim. Benim için az. O, o, o gün kısa benim için. Oo! Bir şey diyeceğim. Sprout'un niye şey çıkıyor sesi? Sprout sesi çıkıyor.
Daran a, alan daralıyor. Arkadaşlar Shelly sıkıştı. Shelly orada kaldı. Tik de kaldı ama Tik büyük ihtimalle ölecek. Dedim ve öldü. Round lost. Var ya arkadaşlar, şu Shelly'ye sinir oldum. Şimdi geleceğim. Onu bir güzel bir şeyler yapacağım. Çiğ köfte yapacağım. Canım çok çiğ köfte çekmişti zaten. Gelin buraya. Çiğ köfte yapacağım o Shelly'yi. Gelme anam, yanlışlıkla kullandım. Ya Shelly'ler ölmedi. Tek ben kalmayayım. Çok kötü olur. Edgar, Edgar'la ben kalayım bari. Emmi. Emmi beni arabana alır mısın? Almayacağım. Bro. Oo, şimdi asıl çatışma başlayabilir. Hayır. Neden? Hadi almalısın. Edgar. Edgar. Bizim için yap bunu. Edgar. Ah Edgar. Ah ah ah. Alamayacağız arkadaşlar. Büyük ihtimalle. Oo. Nasıl yaptı onu bu arada? Tek kaldı. Alamayacağız. Geberdi. Oo! Nasıl aldın lan onu? Arkadaşlar alabilir. Şansımız bayağı bir iyi. İyi Poco gelmiş ya bize. Onların seviyesi üç. Onda mı ki? Hadi. Alamayacak. Neden? Adam çok iyi gitti de. Defeat.
Let's go!
Hayır. Hayır. otuz dokuza düştük. on bir tane versey var ya, ne güzel olur. Bunları da büyük ihtimalle alamayacağız. Alamayacağız büyük ihtimalle. Ee, Alırsınız. Ölecekler büyük ihtimalle. Hmm. Alamaz büyük ihtimalle ölecek. Alamaz dedim ya. Alamayacak. Oraya da sıkış, sıkıştıysa tam işi bitti. Bildim. Eymen hobi. Hadi bakalım. Oo. Hızlı şarkısı öldü. Onu alabilirsem belki ama alamaz işte. Ya abi kupa mı eksikti?
Let's go!
Bir dakika, kimle görevim var? Hmm, Nita ile tek hesaplaşmada oynayacağım. Dur, kostümümüz var mı Nita ile? Yokmuş. Panda Nita. Koala. Ne oluyor ya? Arkadaşlar Lili oyunu kastı. Oha! Ben buraya kadar gelmedim be. Allah Allah.
Ba, ba, ba. Lili oyunu mu kastırdın? Solo. Solo. Allah, ben niye yattım ki? Hangi ara on beş dakika oldu? Ya. Aa. Aldı beni. Çok kötü oynadım Nisa'yla. Bir daha oynayacağım. Arkadaşlar o kredileri alana kadar video bitmeyecek. Art- arkadaşlar bu arada artık yani ben ya kendimce bir video çekiyorum ya da bir Brawl Stars video çekiyorum. Diğer oyunlarımı pek oynamıyorum. Daha çok Brawl Stars oynuyorum. Ayucum. Ayucum niye aldın ya? Bakın arkadaşlar bitmesine sekiz gün var. Ben bunu almak istiyorum. Ben iki hesap yok tek. Ne kadar da iki İngilizceden ağırlıyorum. Bear bir tek ayı. Onu anlayabildim. Abi niye ölüm işareti var? Tövbeler olsun. Yeni bir şey daha öğrendim. Sandy'nin ablası Nita'ymış. Onu öğrendim. Geçen. Yine niye ağlıyorsun Nita? Nita'nın üzülmesi değişikti. Şimdi niye böyle oldu? Tövbe estağfurullah ya. Öyle bir virüs mü girdi?
Ya hemen bitiyor. Yuh. Nasıl oldu ya? İnsan üzülme şekli de değişmiş, evet. Arkadaşlar bu arada daha yeni sustum açtığımda gizemli yazdı. Oradan da kredi şey verdi. Kredileri taktım güç puanı. Bir git ya dedim. Efsanevi yazsaydı değişik olurdu biraz. Ne oldu bebek? Bebek. Sen? Taç. Ayımı aldılar. Hadi bakalım. Gel gel güzelim, hiç acımayacak. Oo. Acıdı. <gasps> Verecek mi kredi şey? O verdi evet. O süper arılar verdi. Ne kadar kötü bir şey. Bunu kazanırsam video biter. Bana neden ayı? Neden ayı? Ba ba hop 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 yavrum bal. Ay bu ne? Mucize mucize. Gel lan buraya, gel gel gel. Nene. Yes, aldık. Ayım güçlendi, seni alabilir. Alamadık ya.
Gel buraya. Oo, büyücü Barley'i ben de istiyordum abi. Nasıl aldın? Nasıl aldın? Bana söylemezsen seni öldürürüm. O beni öldürdü. Bir kupa. Aa, sıfır kupa. En iyi en iyi hangisiyle oynarım ben? Tek hesaplaşmada en iyi şeyle oynuyorum ya ben. Tek hesaplaşmada en iyisini oynuyorum.
People stay alive.
Ah. Hmm. Gel gel güzelim, hiç acımayacak, alırım sana derman olacak.
Stand back. Trained professional here.
Mutasyonun etkisi olmuş olabilir. Çünkü böyle bir ses çıkarmıyor hiç ve böyle çalmıyor. Mutasyonun etkisi.
Flash down. Not to blow my own whistle, but I'm awesome. I'm gonna have to write you up. To the rescue!
Tamam.
Stupid suit!
Yaklaşma flowery diyor arkadaşlar. Zaten sinirli, bir de daha üstüne sinirli oluyor. Şarkı. Yok lan bir şey. Arkadaşlar kredileri aldık, hayırlı olsun.
Another day, another life saved.
Geldi be. Geldi iki gözüme çiçeği işte. Oo.
Try some snake oil extract.
bin iki yüz altı oldu.
We can do this!
Neden? üç yüz altmış elmas. Arkadaşlar bugünlük ben bu kadar olsun. Sizi çok seviyorum. Umarım siz de beni çok seviyorsunuzdur. Exo ailesi görüşürüz. Bay bay.